Herkese merhaba, Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları blogundan. Bugün size kitap oburları olarak blog turunu yaptığımız Indigo Kitap'tan çok yeni çıkmış olan Edward Fallon'ın Linger Number One ya da Linger No bir, Linger serisinin ilk kitabı çünkü, Ölüm Vahşi Bir Gecedir isimli kitabından kısaca bahsedeceğim. Ve blog turumuz kapsamında bu kitaptan hareketle oluşturduğum beş sorudan oluşan bir e, etiketleme yapacağım. Linger, e, Kate Messenger isimli bir dedektifin araştırdığı vahşi bir cinayet sırasında yolunun kesiştiği, böyle fantastik denilebilecek ya da gönül gözü açık diyeyim, bir küçük çocuk Christopher ve bu küçük çocuğun koruyucusu görevindeki Weston'ın başına gelen enteresan olaylarla ilgili. Çok olayın detayına girmeden sadece şunu söyleyeyim. Bir sürü ölüm var. Ölümlerde ortak bir özellik var ve fantastik sayılabilecek öğelerle e, vesilesiyle diyeyim, küçük çocuk Christopher, Kate'in bu e, cinayetlerle ilgili, ki bu cinayetlerdeki karakterlerden bir tanesi Kate'in annesi, çözmesine yardımcı oluyor. Uzunca bir serinin aslında ilk kitabı. Ben çok polisiye okuyan bir insan değilim. Dolayısıyla polisiye kitap okuduğum zaman genelde beğeniyorum. Hani e, o yüzden benim görüşlerim de çok belirleyici olmamalı. Yani ben bu kitap iyi bir polisiye diyorsam iyi olabilir, olmayabilir. Çok e, işin piri değilim açıkçası. Ama hem küçük çocuk Christopher'a biraz sempati duydum kitap içerisinde, hem de böyle hızlı hızlı okudum. E, sorunsuz bir şekilde e, bitirdim. Beni rahatsız kitapta rahatsız eden en önemli öğe haddinden fazla yazım hatası olmasıydı. Hakikaten kitaptan alacağım tadı bozdu. Hani normalde ben bu kitaba beş üzerinden dört yıldız verdim Goodreads'te ve kitaptaki yazım hatalarını göz ardı ederek verdim bunu. Çeviri çok kötü değil. Fakat yayın evi özenmemiş gerçekten. Kitabın kapağına gösterdiği özeni içindeki yazım hatalarını gidermede göstermemiş. O yüzden biraz sinirliyim Indigo kitaba. Şimdi bu kitabımızı bir kenara koyup etiketimize geçecek olursak. Bu kitaptan hareketle oluşturdum aslında soruları. Sorulardan ilki, kitabımızda iyi bir şey var, dedektif var. İlk sorum, en sevdiğiniz dedektif okuduğunuz polisiye kitaplarda. Bu sorunun yanıtı benim için çok zor olmadı. Çok fazla polisiye okumadığım için elimde çok kitap da yok. Benim cevabım e, Rizzoli Isles serisinin dedektifi Rizzoli. Elimde de zaten Cerrah var sadece. Devamını da okumadım ama Cerrah'taki Rizzoli diyorum cevap olarak.
İkinci sorum, Linger'da, daha doğrusu Ölüm Vahşi Bir Gecedir de küçük çocuk Christopher Weston isimli koruyucusuyla aslında bir yolculuk halinde ve Weston onu korumak için elinden geleni yapıyor. Buradan hareketle benim ikinci sorum, böyle bir zorda olsanız, birileri peşinizde olsa sizi öldürmek istese beni korur diyeceğiniz roman karakteri. Benim yanıtım Dune'daki Paul Muad'Dib. Paul Muad'Dib'in tarzı da, güçleri de hani beni korur gibi geliyor bana. O yüzden Paul Muad'Dib diyorum. Bu arada Dune'un devamı geliyormuş, yoldaymış. Üçüncü sorum, bu dediğim gibi küçük çocuk Christopher Weston'la sürekli yer değiştiriyor. Bir yerden bir yere, bir yerden bir yere gidiyorlar. Soru da şu. Bir e, hani yolculuğa çıkmanız gerekse, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gitmek gitmeniz gerekse yanınızda hangi roman karakteri olsun dersiniz. Benim yanıtım neydi adamın adı? Mark Watney. Mars'taki Mark Watney. Neden derseniz adam Mars'ta yaşadı ya. Her yere gider gelir herhalde. Bir de üstüne çok eğlenceli bir karakterdi bence. O yüzden canım sıkılmaz diyerek Mark Watney diyorum. Dördüncü sorum. Okuduğunuz bir kitapta bahsi geçtiği için sizde merak uyandıran ve e, hani aa okusam ya, hadi nerede ki bu kitap dediğiniz bir kitap. Bu kitapta bahsi geçen kitap oldu benim bu soruya yanıtım. O da e, şimdi göstereceğim kitabı size ama o ne diyeceksiniz? William Golding'in İşte Bizim Dünya isimli kitabı. Hepiniz bunu Sineklerin Tanrısı olarak biliyorsunuz. Bendeki eski bir sahaf versiyonu olduğu için İşte Bizim Dünya ismiyle çevrilmiş. İşte Bizim Dünya, Sineklerin Tanrısı William Golding cevabım. Ve son sorum. Bu kitaptaki Christopher karakterini, çocuk karakteri ben sevdim. Okuduğunuz diğer kitaplar arasında e, çocuk karakteri sevdiğiniz bir kitap. Sevimli bir çocuk karaktere sahip bir kitap. Buna yanıtım da Necati Cumalı'nın Zeliş isimli kitabındaki Zeliş'in kız kardeşi neydi? Rabiş diyorlardı da Rab, Rabia değildi de Rabiye miydi? Rabile miydi? Rabiş. Ee, Zeliş'e aşkına ulaşması konusunda çok yardımcı oluyordu. Çok sevimli bir çocuk karakterdi. Evet, etiket sorularım da bunlar. Ee, bu etiketi yapması için Eren'i, Doğan'ı, Damla'yı, Ayşım'ı ve Nihan'ı etiketliyorum. Sizi etiketlemediysem de istiyorsanız soruları yanıtlayabilirsiniz. Soruları aşağıda yorum kısmına bırakacağım. Etiketlediklerimin YouTube linklerini alt kısımda bırakacağım. Ve kitap oburları olarak bu e, blog turuna katılan blogların linkini de yine açıklama kısmında bırakacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.